Tu me traduis.
D'abord, tes commentaires concernant... Şey, tam duyamadım da. Ha, tes commentaires concernant le match.
Non, je pense que c'est un match où on aurait pu mieux faire. Euh, on a eu des occasions pour, pour, pour faire la différence et creuser un peu plus le score. On l'a, on l'a pas fait. Après, on a, on a su rester solide euh, la, la deuxième mi-temps. On n'a pas concédé de but. On a, on a, on a su être euh, fort collectivement. Et on, on retient la victoire. On est très, très content de, de continuer sur cette, cette série de victoires.
Ee, öncelikle öncelikle e, daha iyi yapabileceğimiz bir, daha iyi performans sergileyebileceğimiz bir maçtı. Bunu söyleyerek konuşmama başlamak istiyorum. Ama buna rağmen e, bir arada kalmayı, birlikte kalabilmeyi başardık. E, herhangi bir gol yemedik. Gol, maçı gol yemeden bitirdik ve kolektif oyunumuzla beraber e, maçın sonuna getirebildik. Dolayısıyla e, galibiyetle buradan ayrıldığımız için çok mutluyuz ve bu galibiyet serisinde devam ettirdiğimiz için çok mutluyuz.
üçte üçle yoluna devam eden bir Trabzonspor var.
Trois victoires sur trois matchs.
Şu an maç fazlasıyla lider durumda.
En Ligue, on occupe la première place sur le classement, mais on a joué un match de plus.
Ee, önümüzdeki hafta Samsunspor'la karşı karşıya gelecekler.
Semaine prochaine, on va rencontrer Samsunspor.
Hem bu mücadeleyi hem de üçte üçü nasıl değerlendiriyorsun?
Et t'en penses quoi euh, cette série de victoires et le match suivant?
C'est, bah, cette série, elle- cette série, elle est importante, hein, et on sait que qu'une dynamique dans une saison, c'est, c'est très très important. Donc on, on va, on reçoit encore Samsunspor à, à domicile. On va essayer de continuer sur, euh, sur la même dynamique et, et remporter les trois points pour le, le prochain match. C'est important de, de continuer, euh, de continuer comme on, comme on fait pour l'instant.
Ee, sezona dinamik şekilde bir galibiyet serisiyle başlamak gerçekten çok önemlidir. Ee, bu seriyi de kesinlikle devam ettirmek istiyoruz. Evimizde oynuyoruz. Evimizde zaten oynamıştık. Gelecek hafta da evimizde oynayacağız. Bu seriye devam ederek üç puanla beraber aynı şekilde devam etmek istiyoruz.
Öncelikle tebrik edelim. Her maç üzerine koyarak daha iyi olarak devam ediyor.
D'abord, je te félicite. Chaque match, tu progresses, tu joues. Match par match, tu progresses.
Trabzonspor taraftarı da çok beğeniyor gerçi gelen kanı bu.
Tu fais mieux. Et les supporters de Trabzonspor, ils sont contents de toi, de ta performance.
Şu anda yeni gelen arkadaşları da var. Takımdaki arkadaşlar nasıl maça hazırlanıyorlar?
Et il y a des nouveaux transferts, il y a des nouveaux joueurs. Et vous préparez comment pour le match concernant les, les périodes de, de leur adaptation et est-ce que tu fais euh, des choses supplémentaires pour augmenter ta performance individuelle?
Neler söyleyecek yeni arkadaşlarla adaptasyon süreci ve kendisi bireysel çalışma yapıyor mu? Bugünkü performansıyla ilgili.
Et tu, tu penses quoi de leur période d'adaptation, les préparations pour le match et euh, ta performance individuelle?
Bah, con- concernant les, les nouveaux joueurs, je pense que on essaie de, de les mettre euh, le, le- le plus à l'aise possible pour qu'ils s'adaptent le plus rapidement possible. Je pense que ça se ressent dans, dans le jeu que, qu'ils commencent vraiment à prendre leur marque et, et s'exprimer de mieux en mieux. Euh, je dirais que l'équipe est en train de, quand même de monter en puissance. Tout le monde travaille euh, collectivement, moi, moi de même, hein, j'essaie de, de me remettre en question euh, à chaque match pour essayer d'être le, le plus performant possible match après match.
Et je pense que c'est ce que, ce que tout le monde doit faire, se remettre en question chaque match, travailler dur euh, pour essayer d'être le plus performant possible.
Öncelikle yeni gelen arkadaşlarımız için şunu söyleyebilirim ki onların kendilerini iyi hissedebilmeleri ve bu süreci hızlı şekilde geçirebilmeleri için e, onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Takımı onları e, yerleştirebilmek için. E, güç kazanma ve takım performansı açısından da gücümüzü kazanma ve daha güçlü bir performans sergileyebilmek için kolektif bir şekilde çalışıyoruz diyebilirim. Bu, buna da şöyle devam etmek istiyorum ki ben de kendim buna aynı şekilde e, devam ediyorum. E, böylelikle e, daha güçlü oluyorsunuz ve bu herkesin yapması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
İkinci yarının hemen başında oyundan çıktı.
Au début du deuxième mi-temps, ok,
Ee, sağlık durumuyla alakalı bir sebep miydi yoksa taktiksel bir değişiklik miydi, kendini nasıl hissetti?
concernant santé, est-ce qu'il y a un problème ou c'était un choix?
Non, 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 j'ai- j'avais ressenti un peu euh, la, la veille du match. Euh, donc je savais qu'il y avait un, un petit risque. J'ai pas, je me suis pas, euh, je me suis pas claqué ou quoi. J'ai, j'ai juste pas, pas voulu, <laughs> j'ai juste pas voulu prendre, prendre de risques et je voulais pas jouer à cinquante pour cent. Je préférais laisser un coéquipier qui est à cent pour cent, qui a, qui a envie de, de, de jouer pour aider l'équipe aussi, euh, prendre ma place. Et puis, euh, non, non, il n'y a pas, y a pas de souci.
Hayır, e, şunu söylemek istiyorum. E, maç öncesindeki gün, yani maçtan bir gün evvel bir şey hissetmiştim. Çok hafif bir şey E, ve risk almak istemedim. E, hani ciddi derecede bir şey hissetmedim. Bir herhangi bir ses veya yırtılma tarzı benzer riskli bir şey yoktu. E, ben de bunun yerine e, yerime girip yüzde yüzünü verebilecek bir takım arkadaşımın yola devam etmesini, oyuna devam etmesini tercih ettim. E, böylelikle takıma daha faydalı, daha iyi şekilde yardımcı olabilecek benim, benim yerime girmiş oldu.
İptal edilen ikinci gol var. Onu e, anlatabilir misin?
Le deuxième but, c'était annulé. Est-ce que tu peux nous expliquer c'était un but ou non?
Gol müydü değil mi?
J'ai j'ai- j'ai- j'ai pas, re- j'ai pas revu les images. Euh, j'aurais bien aimé que, que Felipe marque, ça aurait été bien pour lui, pour sa confiance euh, en tant qu'attaquant. Après, j'ai pas revu les images, je sais pas s'il est hors jeu, je, je reverrai ça à la maison là.
Ne yazık ki görüntüleri göremedim, izleyemedim. Ee, ama tabii ki de Felipe'nin gol atmış olmasını ve bu şekilde e, daha çok özgüven kazanmasını isterdim. Ee, ama evde görüntüleri izledikten sonra değerlendirebilirim. Şu an için görüntüleri görmedim.
Çok kısa olarak Ulay e, giden takıma katıldı. Yeni takım arkadaşı Ulay.
Ulay, tamam, tamam, ha, tamam,
Chris Ulay.
Hmm.
tamam, tamam.
E, kendisini nasıl değerlendiriyor?
Ton nouveau coéquipier, Ulay, il vient du nouveau joueur, t'en penses quoi le nouveau joueur?
Trabzonspor'a ne gibi katkısı olacak? Ligi de yakından bilen bir oyuncu olduğu için.
Est-ce qu'il va nous aider? Parce que
Je- bah, moi, je je- j'ai pas eu le temps de beaucoup le connaître euh, en France. Il jouait dans, je sais qu'il jouait dans le club rival du club où j'étais.
rival.
Donc, euh, mais je, je sais que j'en ai entendu beaucoup de bien. Je sais que c'est un joueur avec beaucoup de qualité. C'est un jeune joueur. Et je pense que il va, il va vraiment apporter au collectif. C'est un, c'est un, c'est un joueur avec un, un gros potentiel. Donc, euh, je pense que c'est une bonne chose pour, pour le club qu'il soit, qu'il soit là aujourd'hui.
E, maalesef kendisini çok fazla Fransa'dayken tanıma şansı olamadım. Çünkü e, benim oynadığım kulübün rakibi olan bir kulüpteydi. E, ama onun burada olmasından dolayı gerçekten mutluyum. Çünkü e, iyi bir potansiyeli olduğunu e, biliyorum. Bunu duydum. E, duyduklarıma göre iyi bir potansiyeli var. İyi bir kalitesi var. E, kolektif oyunun içerisinde gerçekten iyi katkılar sağlayabileceğini ve kaliteyi arttırabileceğini düşünüyorum. Nasıl?
Tamam.
Et signé.
İyi akşamlar.
Yok şimdi sen yoğunlukta yapacağız beraber. Her maç katıl. Ha, bak biliyor.